Triger kayışının değişmesi gerektiğini nasıl anlarız? Triger kayışı motorun en kritik parçalarından biridir. Kayış koptuğunda piston ve subaplar birbirine çarpabilir ve motor ciddi zarar görebilir. Bu nedenle değişim zamanı gelmeden önce bazı işaretlere dikkat etmek gerekir. Özellikle tiz sesler, rölantide düzensizlik, motorun geç çalışma problemi ve gaza bastığınızda gelen vuruntu sesleri triger kayışının aşındığını gösterebilir. Triger zincirli ise genellikle altmış bin ila yüz yirmi bin kilometre aralığında değişmesi önerilir. Eğer triger zincirli değilse, kayışlıysa ihmal edilmemeli, aksi halde masraf motor rektifiyesine kadar uzanabilir.